Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videodayız. Şimdi videomuzun konusunu anlatıyorum arkadaşlar sizlerle. Görmüş olduğunuz gibi etrafımda sarı bir tane şerit var. Buradaki sarı şeritin içine, ay konuşamadım bir yoruldum. Atlı karınca yapacağız. Fakat bu atlı değil, vagonlu karınca olacak. Hani böyle bazı kişiler bilir. Hani böyle yani Minecraft'taki hali. Raylı böyle dönüyor. Onu yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada da videoyu hazırlamak için ve malzemeleri toplamak için bayağı bir zaman harcadım. Nether'lara falan filan gittim. Aslında Nether'a gitmedim de. Yani işte madenlere gittim, tahta kazdım, onu yaptım, bunu yaptım. Bayağı bir uğraştım. Sağımda bir tane bina var. Onu sonraki videolarımda açıklayacağım. Bu arada kanalıma gidip öbür videolarıma bakmayı ve like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi de çok seviyorum. Şimdi zaman kaybetmeden hızlıca videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi atlı karıncanın böyle altına hemencik bir tahtalar yapacağım. Şöyle sesi de bir fullledim daha bir şey katsın diye. Çok fazla Minecraft havası katıyor ama neyse. Şu sarı blokların üstüne şöyle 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 şöyle. Sonrasında içine de yine tahtalar koyacağım. Lan! <laughs> Neyse. Tamamdır. Şöyle şöyle mesela. Buradaki sarı blokların hepsine koyalım. Bu arada yapım sürecini size de böyle mesela göstereceğim. Hızlı hızlı yapmayayım. Bazı kişiler de yapmayı bilmiş olur. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Son zamanlarda abone sayımız yani hala düşük normal YouTuber'lara göre ama artmaya başladı. Yani gittikçe artıyor. Ve böyle devam ettirirsek eğer çok sevinirim arkadaşlar. Shorts videolarımı ve normal videolarımı izlemeyi de lütfen unutmayın. Shorts'ta da bir sürü şeyler paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Onu da size söyleyeyim de ben 64 blok kullandım da herhalde yetmeyecek gibi bloklar. Neyse evden birazcık alırız. Allah. Evden birazcık belki blok alırız da bence yeter diye düşünüyorum yani. Burayı nasıl 64 blok var be burada? Neyse şöyle mesela hemencik iç tarafına da yerleştirelim. Böyle böyle. Sesi kıssam mı acaba arkadaşlar? Bir ses fazla oldu gibi ama çoğu kişi rahatsız olmuyordur belki. O yüzden kısmayacağım. Herkesin farklı düşünceleri var. Tamamdır. Alanımızı yaptık. Şimdi dışına çit öreceğim ama bunu şimdi yapmayacağım. Şöyle bunun tam ortası neresidir? Şurası falan filan olabilir. Bir dakika. Kaç blok var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane blok var. Bunun 2, 3, 4, 5, 6, 6. Burası.
Tamamdır. Burası yani o zaman bir dakika, bunun ortalaması ne kadar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Buraya bloğu koyayım. Tamamdır. Bir dakika. Ortasına da şey yapacağım. Şöyle, şöyle, şöyle olsun. Evet. Bakalım bu neredeyse ortaya denk geliyor mu? Evet, ortaya sayılır. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapacağım ben. Şöyle şöyle bloklar koyacağım ve tavana böyle yünler falan yerleştireceğim. En sonunda belki mekanikleri falan yaparım. Şöyle bir uzatalım böyle. Bayağı bir çıkalım. Zaten tahtalarla işimiz bitecek. Tahtalar bitene kadar belki bir çıkarız. Tamam, bu kadar yeterli. Aşağıya indik. Tamamdır, bu kadar yükseklik yeter. Sonra üstüne yünler de koyacağız. Şimdi şu taraflara falan bir şeyler yapmayacağız. Vagon dışarıya çıkmasın diye buralara çitler falan filan yapacağız. Şimdi raylarımızı alalım. Şunları bir arka plana atalım. Tamamdır. Raylarımızı alalım. Redstone taşını alalım. Hatta bir dakika, tahtalar kalsın. Redstone meşalesini alalım. Tamam. Şimdi nasıl olsun? İlk başta şöyle, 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 bir de şöyle olsun. Tamam. Bunları böyle böyle koyalım. Sonra etrafını redstone meşalesiyle aydınlatacağız. Tamamdır. Buraya bir tane meşale. Hatta bir dakika. Buraya etrafa koymayalım da direkt şuraya koysak oluyor mu? Aa, oluyor oluyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamamdır. Bizim için bayağı bir iyi oldu. Normalde olmasını beklemezdim ama. Tamamdır. İlk tarafımız, ilk tane karınca hazır. Burası ilk taraf. Tamamdır. Şimdi öbür tarafa şöyle, şöyle, bir de şöyle, tamamdır. Bir de buraya herhalde. Evet. Buraya koyduk. Şöyle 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 dizelim. Yine böyle böyle. Böyle böyle böyle. Tamamdır. Çok iyi oldu. Bayağı bir güzel oldu. Şimdi redstone meşalesini koyalım. Tak. Okey, tam oldu. Tak. Okey. Bu da hazır. Bu da hazır. Bu da hazır. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle mesela çok güzel oldu. Fakat biz bu alanı bence daha da büyütmeliyiz. Şöyle bir tık daha bence büyütebiliriz. Belki bir tık daha ama bir tık. Bir tık daha büyütebiliriz. Bu arada tam ortalama olmamış. O zaman ne yapalım? Şurayı alalım mı acaba? Yok. Buraya koyalım. Direkt ortalama olması için. O zaman evden tahta alalım. Belki uyumlu bir tahtamız yoktur. Yani bu tahtaya uygun değildir. Başka bir tahtamız vardı. Şöyle hemencik evimize girelim. Evet, bloklar buradaydı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada bloklarımız var. Bunlar uyumlu olmuyor.
Fakat ben sonrasında blokları uyumlu bir şekilde, yani video bittikten sonra blokları uyumlu bir şekilde yerleştiririm. Ormana falan gidelim. Şimdi o kadar da fazla uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle şöyle koyalım. Birazcık uyumsuz durabilir ama siz şey düşünün böyle. Etrafa da koyalım mı? Koyalım. Tamam, bu olmuş oluyor zaten. Bu da olmuş oluyor. Heh, buraya koyacağız. Tamam. Okey. Çok iyi. Bir tık daha mı büyütsek acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Belki sonrasında büyütürüz. Tamam. Şimdi şuralarına koyacağız. Yok, böyle değil. Bir dakika. Biz direktman şey alsak. Redstone taşı. Yok mu bizde? Redstone taşı. Keşke olsaydı ya. Tam ortaya aslında. Ama yokmuş redstone taşı. Olsun. Aralıklı olsun zaten. O zaman şuraya koyacağız. Buraya da değil. Şuraya mı koyacağız? Evet. Çünkü arada redstone meşalesi var ya arkadaşlar, o yüzden. Şuraya koyacağız. Yok, buraya da koymayacağız. <laughs> Bir dakika, kafam karıştı. Ya zormuş be birazcık. <laughs> Neden ben bu kadar zorlandım? Ben nedense bu kadar zorlanmam ama. Tam buraya koyacağız. Buraya koyacağız. Ve buraya mı koyacağız? Yok. Buraya koyacağız. Tamamdır. 22 tane şöyle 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 şöyle. Okidoki. Tak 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 tak. Oo, okey, tam oluyor. Belki de tam oluyordur. <gasps> Ray bitti. Lan ray bitti. Daha fazla döşeyecektik. Aga, ray bitti ya. O zaman biz şöyle mesela <laughs> hilemizi yine yaparak, inşallah Demir bu videoyu izlemiyordur. <laughs> Normalde çünkü arkadaşlar yani hiç yaratıcıya girmem. Ama şimdiki videomuz için, yani size göstermek için illaki yapıyorum. Normalde bu dünyada, bu sunucuda asla videoya girilmez. 64 tane değil de o kadar da fazla 64'lük almayacağım. Oo, 13 de az oldu be. Bir dakika, birazcık daha alalım. 20 tane mi olsun? Evet, 20 tane bence bize yeter. 20 tane rayı aldık. O kadar da fazla bir şey almadık ama arkadaşlar sizin için yaratıcı moduna girdim. Normalde aslında tam olur diye düşünmüştüm. Fakat bu videoda yine şey yaptık zaten, bildiğiniz gibi uzattık.
O yüzden yaratıcıdan maalesef ki almam gerekti. Normalde ama yaratıcıya girmem. Tamamdır. Buraya da o zaman şey yapacağız. Şu end portalını belki başka yere taşırız. Yani şuradan şuraya taşırız. Demir'in evinin oraya taşırız. Buradan buraya taşırız. Evet. Ama bunu da sonraki videoda halledeceğim. O sonraki videoları da izleyebilirsiniz. Fakat ben bu videoyu paylaştığımda herhalde o videoda kanalımda olmuş olur diye düşünüyorum. Belki ama arkadaşlar. Yani birkaç gün sonra da gelebilir. Tamamdır. Dizdim. Burayı da dizeceğim herhalde. Tamamdır. Buraya da diziyoruz arkadaşlar. Gece oluyor aslında ama gece olmadan bitirmek istiyorum bu videoyu. Tamamdır. O zaman bir dakika. Arta kalan malzemelerimizi şöyle mesela koyalım. Şöyle, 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 şöyle. Evet. Yok bir dakika. Buna ihtiyacım var. Bunlara bir de bunları. Pardon bir dakika. Bunları ve bunları. Tamamdır. Çok iyi oldu. Üste de yün çekeceğim zaten. Üst tarafa böyle çok güzel yünler. Ama şimdi şöyle mesela etrafını rayla kapatalım arkadaşlar. Şöyle mesela yapmaya gerek var mı? Bence yapalım. Tamamdır. Gayet iyi oluyor. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum zaten. O kadar uzun videolarımı izlemiyorsunuz çünkü. Allah düştük. Bir dakika nasıl gideceğiz? <laughs> Ya. Okey. Köşeler var mı? Köşeler var. Okey. Şuraya da koyayım. Tamamdır. Creeper patlarsa var ya. <laughs> Çok kötü olur ya benim için. Su koysam kırılır mı raylar? Ha, yok ya, suya gerek yok. 2 saniyede şuradan çıkarız, o kadar da değil. Evet. Bir kırmızı bir beyaz yapacağım. İlk tarafa şöyle şöyle eğilerek yapalım. Şöyle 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 ve şöyle şöyle oldu. Tamam. Sonra beyaz yapacağım. Üstünde bir beyaz yapalım. Tamamdır. Beyaz yapıyoruz. Tak tak tak. Böyle videoların ve yapı kapışmasının gelmesini de istiyorsanız eğer Demir'le beraber, burada Demir'i tanımayanlar varsa videolarıma göz atıp Demir'i de tanıyabilir.
Demir'le beraber yapı kapışması yapmamızı istiyorsanız eğer yapı kapışmalarını sevdiğinizi duydum. Yani artık zaten 2025'te Minecraft çok ünlü bir oyun oldu. Yapı kapışmaları da bayağı bir izleniyor. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum ve Demir'le beraber önceden bu videoyu ayarlamayı düşündük. Fakat o videonun gelmesini, yani yapı kapışması videosunun gelmesini istiyorsanız eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Burada ben böyle bir kırmızı beyaz yaptım da dart tahtasına benzedi ama neyse. Bizim de böyle bir moda tarzımız var. Bizim de böyle bir tarzımız var yani. Ama o kadar da zorlanmadım. Atlı karınca tiyosu da alabilirsiniz benden. Dur, atlı karınca, <laughs> vagonlu karınca. Aa, vagonları daha koymadım. Vagonları da bizim şeyden alırız bakın. Şurada biliyorsunuz ki karşıdaki köye gitmek için trenler falan filan dizmiştik. Vagonlar yapmıştık Demir'le beraber. Tamamdır. Beyazı dizelim yine. Şeylerim, yünlerim bitene kadar böyle mesela dizeceğim. Zaten o kadar da büyütmeye gerek yok bence. Güzel görünsün, dışarıdan da zevkli bir şekilde görünsün diye şey yapacağım. Bir dakika. Şöyle, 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 şöyle. Hepsini böylemesine bir koyalım. Tamamdır. Çok güzel oluyor. Dart tahtasına da benzedi birazcık ama olsun. Bizim de böyle bir tarzımız var. <laughs> Yani. Allah çok güzel bir şekilde diziyoruz. Arkadaşlar burada hedefimiz 1000 abone. Daha çok uzak ama inanırsak eğer yapabileceğimize inanıyorum. Tamam. Son bir kez dizeceğim. 24 tane kırmızı yün kaldı. Enderman'e bakmadık inşallah. İnadına bakıyorum <laughs> ama nedense. Tamamdır. Devam. Enderman yürü git. Bak ışınlanıyor. Bir anda önüme ışınlanırsa var ya. Çok korkarım. Arkadaşlar bu arada Minecraft filmini izlediniz mi? Ben izlemedim yani. Bilmiyorum, ilk defa. Bir tane Minecraft'la ilgili bir şey izlemedim ilk defa. İzleyenler varsa eğer yoruma kısa bir özet yazabilir. Ama kısa yazın lütfen. Uzun yorumları okumakta zorlanıyorum ve yorumlarınızı da okumakta zorlanıyorum. Çok uzun yazanlar. Onları söylüyorum. Allah, yün bitti. Yün bitti ya. Neyse. Yünleri de zaten sonrasında koyarım. Şöyle bir aşağıya inelim. Allah, yapamadık enerjiyi. Neyse arkadaşlar.
Lan. 3. Kral. Vursam kaçsam. Neredesin lan? Gel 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 gel. Vuramadım mı? Vurmadım ya. Vurmadım. Gelsene. Aha, suda canı gitti. Neyse arkadaşlar, savaş videosuna dönüştürmeyelim bunu. Bak yine suya gitti. Oğlum. Allah'ım, Enderman'de yani artık <laughs> yürü git. Ha, tamam, videoyu kapatacağım. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkamda şey var. Atlı karınca mıydı? Bak yine adını unuttum. Neyse videomuzu bitirdim. Lütfen bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şehrimize daha nasıl şeyler yapalım yoruma da yazmayı unutmayın. Bu arada şehrimize hala bir isim koymadık. Belediye binasını tanıttığım videoda şehrimize isim koymayı unutmayın. Belediye binası videosunda da, yani sonraki videoda da anlatacağım. Sizlere yine özetleyeceğim. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.